İşlemimiz yok ki hanımefendi.
Taşıyacaksınız. Yani şöyle bir şey.
Hayır, hayır, asla asla. Şu an sadece bak şu an o bak bu
Şimdi siz de pardon çok özür dilerim mühendis bey. Bizim Türkiye'de gördüğümüz çok önemli bir şey var. Mesela ormanları kesiyorlar, yerine fidan dikiyorlar. 5000 tane ağacı kestik, yerine 50.000 tane fidan diktik diyorlar. Bu tabii ki hiç mantığı yok biliyorsunuz oranın florası, aurası. Siz de Türkiye'de yaşıyorsunuz. Bırakın çalıştığınız firmayı. Şimdi burada da bu ağaçları alıp başka yere taşımanız bu ağaçları aslında ölüme terk etmeniz anlamına gelir. Ve 100 yıllık ağaçlar da bir yere taşınarak başka bir yerde yaşayamaz. Bir kere o topografya, o toprağa uygun olmayabilir.
Bora Bey.
Minareyi çalmadan kulpunu hazırlıyorlar.
Siz şantiyede misiniz? Ya burada insanlar ya gelen topluluk şeyden proje dahilinde bilgi edinmek istiyorlar da. Tabii insanlar geldi buraya. Ben de yetki İstanbul
İstanbul milletvekilleri burada.
Sezgin Tanrıkulu
Gülay
tamam
burada, CHP
Yedekçi.
Süreyya Bey gelsin.
milletvekili.
Ben Cumhuriyet Halk Partisi milletvekiliyim Gülay Yedekçi. Selin Adıoğlu burada.
Tamam. Şu an Maçka Parkı'nda.
Söylediler onu.
Şimdi bu vadi İstanbul'da yani çok ender kalan yeşil alanlardan bir tanesi ve sonuçta bütün bölgeye hizmet eden ve tek nefes alabilecek yer Maçka Parkı. Şimdi işte bugün itibariyle öğrendik kapatılmış alt tarafı ve yürüyüş bandı, yürüyüş alanı kapatılmış durumda. O nedenle ben de bir burada oturan bir yurttaş olarak buradayım aynı zamanda milletvekilliğinin dışında. Bu parkı da zaman zaman kullanıyorum. Hiçbir bilgilendirme olmadan, açıklama olmadan buranın kapatılmış olması son derece yanlış. Çevre hakkına, yurttaş haklarına aykırı bir şey. Bakın İstanbul trafiğini rahatlatacak ama çevreye duyarlı, yurttaş haklarına duyarlı her proje sonuçta bizim de evet diyeceğimiz projeler. Yani trafik rahatlayacaksa ama çevreye duyarlı, her bir ağaca, her bir yaprağa, her bir canlıya duyarlı projeler olması lazım. Şimdi o projede 600 ağaç kesilecek, ondan sonra işte buradaki park kapatılacak diye herhangi bir şey yok. Biz bugün bu duyarlılık amacıyla buradayız.
İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı da Türkiye'deki diğer belediyelerde maalesef çalışmalarını halkla paylaşarak yapmıyorlar. Buradaki bu parkın projesi neye göre yapılmıştır? Otobüs durağını değiştirirken halka soracağım diyen İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı şimdi sormak istiyorum. Bu parkı yıkarken, bu parktaki ağaçları kesmeye çalışırken kime sormuştur? Bir kere bu projenin şeffaf olması şarttır. Park alanlarının, insanların yeşil alanlarının daha çoğaltılması gerekirken ve deprem alanı olan bir İstanbul'da insanların bir araya gelebilecekleri deprem toplanma yeri olabilecek bu Maçka Parkı'na bu müdahalelerin sebebi ve gerekçesi anlaşılamamaktadır. Tünel elbette yapılabilir ama tünel buradaki auraya, buradaki ağaçlara zarar vermeden yapılmalıdır.
Ben doğduğumdan beri bu bölgede yaşıyorum. Doğduğumdan beri bu parka geliyorum. Burada büyüdüm, burada yaşlandım. <laughs> Burada spor yapıyorum. Deprem sırasında burası bütün bölge halkı tarafından kullanıldı. Gerçekten yazın ayrı, baharda ayrı, kışın ve sonbaharda ayrı tatları vardır. Her bir ağaç bizim için çok kıymetli. Çocuklarımızla, çoluğumuzla gelebildiğimiz, temiz hava alabildiğimiz, ayağımızı toprağa basabildiğimiz, kedilerimizi, köpeklerimizi getirebildiğimiz, sosyalleştiğimiz bir alan ve bu bölgede başka da böyle bir alan yok zaten.
Gerçekten yeşil bizim için çok değerli, çok kıymetli. Bunun için her türlü mücadeleyi vermeye hazırız. Bu nedenle gecenin bu saati ben buradayım. Çok kıymetli gerçekten. Burada bizim nefes alacağımız tek alan. Bütün gençlerimiz burada, yaşlılarımız burada, hastalarımız burada. Artık buradan duyuruyorum. Hiçbir şekilde böyle bir şeye tevessül etmesinler. Karşılarında halkı bulacaklar. Buradan herkes faydalanıyor. Çok çok önemli.
İşaretlenmiş sadece ağaç.
Ağaçlar var, işaretlenen ağaçlar var ama yani o şirket yetkilisi arkadaşım az önce bahsetti.
Burada insan olduğu müddetçe buraya karşı kolay kolay hareket edemezler. Plan haricinde.
Çok kritik bir şey söyleyeyim. Bunun saatini belirlerseniz biz burada sürekli koşan insanlar olarak en azından cumartesi belli bir
Böyle. Buraya biz nereden gireceğiz? Yukarıdan mı?